Sevgili boğalar, bu yeni haftayla birlikte kendinizi büyük başarıların eşiğinde bulabilirsiniz. 4 Kasım itibariyle Mars'ın güçlü enerjisi sizinle olacak. Bu etkinin hayatınızda aslında birçok alanda büyük gelişmeler yaratması gerçekten çok mümkün. Mars'ın tabii ki 4. evinize geçişi bu kariyerinizden kişisel hayatınıza kadar her alanda size çok güç verecek. Kendinizi böyle daha sağlam adımlar atarken bulacaksınız. Yeniliklere cesaretle yaklaşırken bulacaksınız. Özellikle ev ve aile yaşamında değişim, iyileştirme konuları ön plana çıkabilir. Ev ortamında böyle daha huzurlu ve güven dolu bir atmosfer yaratmak için gerçekten ideal bir dönemde olacaksınız diye belirtmek istiyorum. Mars bu yıl 4. evinizde 6 hafta boyunca kalacak. Bu nedenle bu haftadan itibaren bu enerjiyi en verimli şekilde kullanmak aslında sizin elinizde. Mars harekete geçme gücümüzü arttırarak kişisel gelişim, finans, sağlık ve ilişkiler gibi aslında pek çok alanda size çok destekleyecek. Ev hayatınızda düzenlemeler yapmak, aile bağlarınızı güçlendirmek ve içsel huzura ulaşmak adına harika bir süreç sizleri bekliyor diyebilirim. Kendinizi daha güçlü böyle hissedeceğiniz bu dönemde özellikle uzun vadeli hedefler koymaktan lütfen çekinmeyin. Mars'ın bu enerjisi partner, ilişkileriniz, dostluklarınız ve iş ortaklıklarınızda sağlam temeller atmanıza gerçekten olanak sağlayacak. Sosyal çevrenizdeki ilişkilerinizi güçlendirme fırsatına sahip olacaksınız. Yine Mars'ın desteğiyle iş dünyasında veya sosyal hayatınızda böyle daha fazla sorumluluklarda alabilir. İş bağlantılarınızı da aynı zamanda geliştirebilirsiniz. Daha böyle cesaretle yenilikçi kararlar alma haftası diyebilirim. Rekabet ortamında kendinizi koruma gücünüz de artacak bir defa. Böyle sizi engellemeye çalışanlara karşı böyle daha sağlam bir duruş sergileyebilirsiniz. Bu haftanın diğer önemli gezegeni ise tabii ki Venüs. 8. evinizde yer alıyor. Bu yerleşim zihin becerilerinizin ve sosyal ilişkilerinizin çok daha güçleneceği aslında bir döneme işaret ediyor. Eğitim, iletişim ve bilgi paylaşımı konularında kendinizi böyle daha aktif hissedebilirsiniz. Güneş ise 7. evinizde zaten güçlü bir konumda duruyor ki bu da size böyle ani kazanç fırsatları da aslında sunabilir. Özellikle bekar boğa burcu kadınları için doğru partneri bulma veya önemli ilişki kararlarını alma yönünde gerçekten destekleyici bir etki yaratıyor Güneş'in buradaki pozisyonu ve Güneş sayesinde liderlik becerilerinizi daha bir ortaya koyma, sağlığınızı güçlendirme açısından da elverişli bir haftadasınız diyebilirim. Bu hafta gezegenlerin retro hareketlerini de göz önünde tabii ki bulundurmamız çok faydalı olabilir. Şimdi Jüpiter sizin ikinci evinizde ve retro harekette ve bu durum şans ve bolluk açısından Geçici bir duraksama anlamına aslında geliyor. Şimdi negatif etkileri böyle hafifletmek adına böyle ruhsal uygulamalara yönelmek, meditasyon veya kendinize zaman ayırmak için çok iyi geleceğini düşünüyorum. İşte bu süreçte ruhsal olarak da güçlenmeniz için şahane bir fırsat var. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.